Selamünaleyküm, merhabalar tesbih sever dostlar. Bugün gene bu usta işçiliklerle ilgili yani ucuz usta işçilik nasıl olur onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi dükkanlarda veya işte tezgahlarda usta işçilik tesbihler 200 lira, 250 lira. Şimdi bir usta işçilikte tesbih 250 liraya nasıl olur? Şimdi bu tespihi 250 liraya satan arkadaşın veya 200 liraya satan arkadaşın muhtemelen Adıyaman'dan, Antep'ten, Urfa'dan, Adana'dan tezgahlar şeyler tesbih yapan arkadaşların getirip de ay pazarına sattığı toptan tesbihler. Bunlar ortalama 125, 100 veya 125 liraya alıyorlar. Burada tutturabildiğine 200, 250, 175 satıyorlar. Şimdi ta Adana'dan, Urfa'dan getiren arkadaş bunu 150 liraya veya 125 liraya buna veriyor. Kendisi 50 lira koymuş olsa veya 75 lira kar koymuş olsa ortalama 75 liraya falan geliyor tesbih. Şimdi bunun geldiği atölyedeki tesbih de 25 lira kar etse tesbih başına ettiyse tesbihin ana maliyeti 50 lira. Şimdi 25 liraya bir usta işçiliği bir usta yapan. Yani şaka gibi bir durum yani. Malzeme desen zaten malzeme epoksi bir malzeme. Yani değeri sıfır olan bir malzeme. Usta işçilik diye satıyorlar. Hiçbirinde usta işçilik yok zaten. Hepsi makine işçiliği zaten bunlar. Elinize aldığınızda zaten çekiminden, tipinden belli oluyor. Emin olun imamesi bile makine işçiliği. Şimdi böyle bir durumda satarken öyle anlatıyorlar ki işte Ahmet Usta'nın, Mehmet Usta'nın, Ali Usta'nın, Veli Usta'nın falanın filanın birinci sınıf işçilik tespihi. Şimdi ustaya bakıyorsun, tanınmış bir usta. Tespihe bakıyorsun, tesbih tesbih değil. Bakıyorsun ucunda bir tane imza var. Yani şimdi bunu 200-250 liraya veya 150 liraya alan arkadaş bu tespihin birinci sınıf işçilikte olduğunu zannediyor. Şimdi bu böyle zannettiği zaman bizim anlattığımız gerçek bakaliti 3000, 4000, 5000 liradan hesap gördüğümüz zaman ya da fiyatını söylediğimiz zaman çok abartılı buluyorlar. İyi de arkadaş, bu orijinal bakalit. Şimdi diyorlar ki işte bir tane obje bulduk. Doğru veya yanlış. Ona şimdi fikir yürütmek istemiyorum. Objeden veya işte bir başka malzemeden tespih yapacağız diyorlar. Malzemeyi de gösteriyorlar. Tabii malzeme renk almış. Belki üzerinden seneler geçmiş. Belki doğru, belki yalan, belki fırından da onu artık tartışma konusu yapmak istemiyorum. Şimdi onu yeniden tespih yaptığınızda tespih başa dönmüş oluyor normalde. Bunu kimse bilmiyor galiba. Yani Osmanlı tespihin tarihi bitiyor. Sıfır yeni yapılmış tespihe dönüyor. Yani bizim elimizdeki şu tespihle tıraşlanmış bir tespihin arasında zerre kadar fark yok.
Zerre kadar. Şimdi buna 15-20 bin lira para veren arkadaş bizim tespihe 5 bin lirayı çok görüyor. Şimdi tıraşlanmış bir tesbih veya işte objenin yani yapılmış bir tesbih başa dönmüş bir tesbih. Yani onun tam sertleşmesi, tekrar sertleşmesi 3 seneyi bulur. Renginin tamamlaması 6-7 seneyi bulur. Ondan sonraki seneler zaten süreç yani. Şimdi bizim elimizdeki tesbihler yaklaşık 3 yıla kalmaz rengini tamamlıyor. Sertliğini 1 yıla kalmaz tamamlıyor. Şimdi böyle bir fark da var. Şimdi biz yeni döküm dediğimiz zaman millet bunu yok çamur gibi, yok şu gibi, bu gibi yani anlamadan, dinlemeden, konuşmadan yorumda bulunuyorlar. Fiyat bana her gün fiyat soruyorlar. Usta şu tesbih şu ölçüde kaç lira? İşte 5500, 6500, 3500, 4500 büyüklüğüne göre söylediğim zaman kesinlikle geriye dönüşü çok zor oluyor insanlar. Çünkü yeni dökülmüş bir bagaletin gerçek bagalet olmadığını bu tezgahtakiler ve atölyedekiler veya işte dükkandakiler bu müşterileri ikna etmiş. Yani Osmanlı tesbihten başka piyasada Osmanlı tesbih yok diye bir izlenim oluşturmuşlar. Yeni dökümün olduğuna kimse inanmıyor yani. Bir de bu Osmanlı dediklerinde zaten %99'u <laughs> epoksi malzeme, bir tanesi de şüpheli yani. Niye? Çünkü gerçekten kalan Osmanlı tesbihler ne tıraşlanma ne bir şey. Koleksiyoncuların elinde, hepsi de tesbihlerine gözü gibi bakıyor. Ve hiç piyasaya da çıkartmıyor, piyasada da gezmiyor. Özellikle işte fırfırık, işte helezon hale, bilmem ne hale, hale canavarı falan filan. Arkadaşlar normalde bagaletin içinde bulutumsu bir görünüm olur. Yani hafif zara benzer bir görünüm olur. Yani şeffaf olmayanlardan bahsediyorum. Veya direkt opal olur. Bu seneler geçtikçe bilmem ne hale, şu hale, bu hale, hale canavarı bilmem ne. Yani bunların olması imkansız. Bunun olması için içine plastik katman gerekiyor. Katıldığı zaman da otomatikman zaten epoksi karışmış oluyor. Tesbih epoksi tesbih oluyor. Yani bu şekilde tesbih satıyorlar. Gerçek Osmanlı satan da varsa onlara saygı duyuyorum yani. Onlara hiçbir itirazım yok yani. Şimdi 200 liralık bir tesbih veya 300 liralık bir tesbihin üzerine bir tık çıktığın zaman direkt Osmanlı olmuş oluyor zaten. Bir de yeni çıkmış Katalinler var. <clears throat> Bu Katalinler de zaten almış başını gidiyor. Adam Katalin diyor. Gerçek Katalin diyor. Ya şimdi gerçek Katalin de bagalit normalde.
Ama şu anda epoksi malzemeden opal olanlara katalin diyorlar. Ve bu katalin dedikleri tesbihlerde 400-500 liradan, 600 liradan, işte renk cümbüşüne göre 700-800 liradan satıyorlar. Cam gibi pasparlak ateşi olana da katalin diyorlar. Opal olana da katalin diyorlar. Eski katalin, yeni katalin, şöyle katalin, böyle katalin. Ama fiyatlara bakıyorsunuz 500, 600, 700. Bazen böyle biraz eskimiş, üstünden pahını almış tesbihler geliyor. Emin olun yani katalin diye satıyorlar ama bakalit değil yani. Çünkü onun özü bakalit zaten ama bakalit değil yani. Onu da 2000, 3000, 4000, 5000 ne tutabilirse satıyorlar. Şimdi bunları alan arkadaşlar bizim elimizdeki tespihlerin gerçek orijinal teyitli bir de. Yani istediği yere gösterebilirler, test ettirebilirler. İstediği yere danışabilirler. Bir tespih veriyoruz. Bunu satan arkadaşın hiçbir teyidi yok. Sadece kulaktan dolma kelimeler. Adam bir tane çıkmış televizyon videoda ben de 80-90 yıllık tespih var diyor. Bakalit demiyor. Osmanlı diyor sadece. Ve üzerine de diyor ki epoksi reçineden veya şu reçineden demiyor da diyor ki ağaç reçinesinden yapıldı bu tespih diyor. Ve tespihi de gösteriyor. <laughs> Vişne çürüğü. Biraz iri bir tespih tabi. Yani millet kulaktan dolma bilgilerle gidiyor bu yola. Hiç kimsenin orijinalliği yok. Orijinal bir bilgi de yok. Orijinal bir malzeme de yok. İşte o yüzden basit tesbihleri orijinalmiş gibi sattıkları zaman bunu satın alan arkadaş elindeki tesbih orijinal zannediyor. Ve o hevesle çekiyor. Yarın bir gün satmaya gittiğinde affedersiniz onu geri alan arkadaş veya geri iade alacak bir arkadaş onun epoksi olduğunu söyleyecek. Ve aldığı fiyattan çok çok aşağı fiyat verecek. 200 alırsa 50 lira yer almazlar yani, onu söyleyeyim yani. Şimdi tespih durdukça değer kazanır. Nasıl değer kazanır? Osmanlı tespih dediğimiz bakalitler niye değer kazanmış? Renk değiştirmiş. Antike değerinden ziyade normal olarak bahsediyorum. Vişne çürüğü, koyu kiraz rengine dönmüş. Şimdi millet renklere takılıyor. Bu da ayrı bir mesele. Renk nedir? Tespihi hangi renk alırsanız alın fark etmiyor. Rengin yani dünyanın 7 çeşit rengini de alsanız döneceği son renk vişne çürüğü, koyu bordo rengi ya da koyu kiraz rengidir. Yani en son alacağı renk odur. Yani onun başka bir alternatifi yok. Çünkü içindeki fenol o renge çeviriyor tespihi. Hiçbir şekilde bunun kaçınılması imkansız. Şimdi adam tespih almış. 5 sene geçmiş aradan olduğu gibi duruyor. Şimdi bunun bakalit diye satmışlar veya katalin diye satmışlar. Olduğu gibi duruyor. Yani katalin de renk değiştirir. Zamanla değiştirir. Ama işte normalde bir orijinal bakalit tespih işte 3-4 yılda rengini tamamlıyorsa o da 7-8 yılda tamamlar yani. Ama tamamlar yani. Renk değiştirmemesi mümkün değil yani. Ama <laughs> adam almış 5 senede tespih sapsarı. Öylece duruyor. Şimdi arkadaşlar yani böyle bir bilgi kirliliğiyle bir yere varılmaz. Zaten bu bilgi kirliliğini de kendilerine menfaat olarak kullanıyor bu satanlar.
Özellikle işte Yemen zarı. Tesbih biraz bulutluysa bakın bu tesbih gördüğünüz gibi içi gözükmüyor. Buğulu tesbih yani. Bilmiyorum yakından gösterebilir miyim? Buna normalde zar diyorlar. Ama benim gözümde bu zar mal değil. Bildiğiniz bakalit. Sadece içinde bulutumsu bir durum var. Bu koyulaştıkça bu harika bir durum alacak. Harika bir içine haleler oluşacak. Zamanla yani. Bu hemen olan bir şey değil. Yani bu tespih daha 1,5 ay. Neredeyse sertliğinde %40, %50 tamamladı dersem herhalde yalan olmaz. Şimdi ben burada tespih tanıtmak için çıkmadım buraya. Yanlış anlamayın. Ama yani gerçekten bir Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı diye satılan tespihlerin hiçbiri Osmanlı değil. Onu söyleyeyim. Daha önce geçen videolarımda da söylemiştim. Osmanlı tespih diye bir tespih almanız için sizin 80 bin 100 bin lira gözden çıkarmanız lazım. Zaten burada bu tespih gördüğünüz tespih iri veya küçük. 3 sene sonra rengini tamamlayıp da koku vermeye başladığında, vişne çürüğüne döndüğünde o tespihle bu tespih yayını getirdiğinizde arada bir fark olmayacak ki. Yani bu kadar çok para vermenin de bir anlamı yok yani. Tespihi tıraşlattırıyorlar. Tıraşlayan arkadaş Osmanlı tıraşlıyorum diye astronomik rakamlar istiyor. 750 dolar isteyen var, 500 dolar isteyen var, 250 dolar isteyen var. Var da var yani. Tespihin Osmanlı tespih dediğin zaman tıraşlamaya astronomik rakamlar istiyorlar ustalar. Bu da işin ayrı boyutu yani. Bu kadar yüksek paralar uçarken 250 liraya orijinal tespih aldığın arkadaş acaba nasıl kandırıldığını ne zaman anlar? Tespihi çok güzel anlayan birine gösterdiğinde anlar. Ama benim gözümde bu zar mal değil. Bildiğiniz bakalit. Sadece içinde bulutumsu bir durum var. Bu koyulaştıkça bu harika bir durum alacak. Harika bir içine haleler oluşacak. Zamanla yani. Bu hemen olan bir şey değil. Yani bu tespih daha 1,5 ay. Neredeyse sertliğinde %40, %50 tamamladı dersem herhalde yalan olmaz. Şimdi ben burada tespih tanıtmak için çıkmadım buraya. Yanlış anlamayın. Ama yani gerçekten bir Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı diye satılan tespihlerin hiçbiri Osmanlı değil. Onu söyleyeyim. Daha önce geçen videolarımda da söylemiştim. Osmanlı tespih diye bir tespih almanız için sizin 80 bin 100 bin lira gözden çıkarmanız lazım. Zaten burada bu tespih gördüğünüz tespih iri veya küçük. 3 sene sonra rengini tamamlayıp da koku vermeye başladığında, vişne çürüğüne döndüğünde o tespihle bu tespih yayını getirdiğinizde arada bir fark olmayacak ki. Yani bu kadar çok para vermenin de bir anlamı yok yani. Tespihi tıraşlattırıyorlar. Tıraşlayan arkadaş Osmanlı tıraşlıyorum diye astronomik rakamlar istiyor. 750 dolar isteyen var, 500 dolar isteyen var, 250 dolar isteyen var. Var da var yani. Tespihin Osmanlı tespih dediğin zaman tıraşlamaya astronomik rakamlar istiyorlar ustalar. Bu da işin ayrı boyutu yani. Bu kadar yüksek paralar uçarken 250 liraya orijinal tespih aldığın arkadaş acaba nasıl kandırıldığını ne zaman anlar? Tespihi çok güzel anlayan birine gösterdiğinde anlar. Bu kadar basit bir konu yani.
Yani 50 liraya mal olmuş bir tesbih. Ya şimdi bir tesbih 50 liraya nasıl mal olur onu da söyleyeyim ben size. Şimdi adam akşam kalıbı döküyor. Sabahleyin kalıp hazır. Kaça mal ediyor diye sorarsan şu anda ortalama 250-300 liraya kilosunu mal ediyordur benim tahminim. Onu da 500'e satıyor zaten piyasaya. 500 lira arkadaş ondan kaç tesbih çıkar? Ortalama bir 14-15 tane tesbih çıkar yani 20 tane tesbih çıkar. 20 tesbih çıkartmış olsa zaten 50 lira tanesi. Makine işçiliği zaten. 50 liraya mal ediyor. 75 liraya satıyor. 75 alan arkadaş da geliyor burada 125'i satıyor. Toptan. Atölyelerden topluyor, getiriyor burada satıyor. Buradan da alan dükkan, toptancıdan alan dükkan veya işte tezgahlarda da 150, 170, 180, 200 tutulabildiklerini. Orijinal. Birinci sınıf usta işçiliği de var. Bakın imamet şeyi de burada. Falan filan yani. Ya şimdi 100 bin liradan bir bakalit. 100 bin lira niye ediyor? Bakalit olduğu için ediyor. Antikası ikinci planda kaldı. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi 3 sene sonra bu tespit o hale gelecek. Şimdi yani sizin elinizde eskisin. Sizin elinizde renk alsın. Renk geçişlerini siz görün. Yani böyle bir durum varken yani ben anlam veremiyorum yani bu kadar. Yani bakalit yeni döküm olduğu zaman hiç kimse yanaşmak istemiyor. Peki bu bakalit ilk döküldüğünde veya ilk tespihe eline alan kişiler 1950'li yıllarda tesbihler plastik demişlerdi. Onu söyleyeyim yani. Bu tespihin yerini bulması neredeyse 7-8 seneyi 10 seneyi buldu. Niye? Çünkü o tesbihler renk attı, vişne çürüğü oldu, kiraz rengi oldu, çok güzel koku verdi. Ondan sonra tespihi ondan sonra keşfettiler zaten. Ondan sonra değerlenmeye başladı. Ve tam değerlenmesi de yaklaşık 2000'li yıllara kadar sürdü yani. 2000'li yıllardan sonra zaten patlak verdi. Niye? Çünkü malzeme azaldı. Orijinal malzeme yoktu piyasada zaten. İşte bununla uyanık geçinen arkadaşlar epoksiyi çok güzel renklendirdiler. Çok güzel fırınladılar. Osmanlı diye millete verdiler. Yani olan biten bu yani. Hala da devam ediyor. Adam yazmış Osmanlı tesbih. Ya Osmanlı ne tesbih? Epoksi mi? Bakalit mi? Polyester mi? Toz mu? Yani onu yazmıyor. Sadece Osmanlı. Ve bunu Osmanlı ismi geçen her tesbih dünyanın parasını veriyorlar. Fakat sen bakalit satıyorum dediğin zaman <laughs> bunun bakalit olduğuna inanmıyorlar arkadaşlar. Bakın. Tespihi görüyor musunuz? Yaklaşık 5 senelik. Neredeyse rengini herhalde tamamladı. Bu ilk geldiğinde sapsarıydı yani. Bildiğiniz sarı. Civciv sarısıydı. Şu anki hali görüyorsunuz.
Dikkat ediyorsunuz hiçbir hale aynısı birbirine benzemiyor. Biri koyu, biri açık falan filan. Yani bu rengi alıyor. Yani renklere takılmayın. Hangi rengi alırsanız alın en son gelecek vişne çürüğü ya da koyu kiraz rengidir. Ya da koyu bordo rengidir. Yani başka bir alternatif yok yani tespihin. Şimdi adamlar tesbih alıyor. Koleksiyonculara bakıyorum ben. Ucuz koleksiyonculara da bakıyorum tabii. 200 liralık tesbih biriktirdiğinde. <laughs> Adamın elinde 5 yıllık tesbih var, hala aynı duruyor. Çeksin veya çekmesin. Tesbih renk değiştirir arkadaş. Havadan bile aldığı, nemden bile aldığı tepkimeyle renk değiştirir. Buna emin olun yani. O yüzden ben tespihlere gelip bakmanızı istiyorum. Dokunmanızı da istiyorum. Yani ucuz tespihe 10 tane ucuz tesbih alana kadar bir tane gerçek tesbih alın derim ben. Yani veya 15 tane. Hiç değmez yani. O yüzden gelip bakmanızı istiyorum tespihlere. Gelip dokunmanızı istiyorum. Yani bizim burada konuştuklarımız da bir yere varılmaz zaten. Bunu ben de biliyorum. Gelip göreceksiniz, dokunacaksınız, hissedeceksiniz. Bizim ne demek istediğimizi o zaman anlarsınız. O zaman gelip bana bu tespihle ilgili istediğiniz yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.